Şimdi bakın bu taşları alın. Benim dediklerim çıkınca denize atarsınız. Tamam. <laughs> Tamam oldu.
Yalancı. Size de aynısını söyledi değil mi? Siz birbirinizin kaderisiniz. Sizin kaderiniz birlikte yazılmış. Dediklerim çıkınca taşı denize atın.
Evet.
Hı hı. Ya senin bize bunu yapmaya ne hakkın var ya? Senin bizim umutlarımızla oynamaya ne hakkın var? Bizim bir farkımız yok değil mi? Herkes aynı şeyi söylüyorsun. Sırf para için yapıyorsun.
Ya ne yapacaktım? Benim işim bu kızım. Benim işim insanların duymak istediklerini söylemek, onlara umut vermek.
İnanmıyorum ya.
Bu taşın bir anlamı yok. Sadece bir taş. Ona anlam yükleyen sensin.
Benim tabii. Başka kim olacak ki zaten?
O zaman bana niye kızıyorsun? Kendine kız.
Doğru. O da doğru.
Açmıyor yine.
Merak etme, Kerem'in iyi olduğunu biliyoruz. Akseller gitmiş.
Ya sorun o değil. Ne güzel beraber yılbaşı geçirecektik, eğlenecektik işte. Şu halimize baksana. Hayatımda geçirdiğim en kötü yılbaşı.
Ben daha kötülerini de görmüştüm.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Kerem'in yanına.
E ben ne yapacağım burada tek başıma?
Ya sen de otur. Gelirim zaten hemen. Hemen geleceğim söz.
Tamam peki.
Eskiden bir sürü liste yapardım ben. Yeni yıldan ne bekliyorum, ne istiyorum. Alt alta sıralardım. Sayfalar doldururdum. Bir türlü bitmezdi isteklerim. Mutlu olmak isterdim. Bir sürü arkadaşım olsun isterdim. Yüzüm gülsün hep. Hiç yalnız kalmayayım. Sevdiğim insanlar mutlu olsun. Hiç ayrılmasın. Ama bu sene
Melis? Melis sen misin? Ya Melis ben sana gelme demedim mi?
Ben yeni yıldan tek bir şey istedim. Tek bir şey.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.